Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yine bir kadro yorumu serisiyle birlikteyiz dostlar. Ee, biraz beklettim bu sefer sizleri. Bu video gerçekten uzun sürüyor. Ee, çünkü hepinizin kadrosunu iyice araştırmam ve yorumlamam gerekiyor. Bugün sizlerle birlikte yani e, geçen kaldığımız yerden başlayarak bir on kişi falan daha on on iki kişi bakacağız dostlar. Ondan sonra kalanları da bir sonrakinde alacağım arkadaşlar. Bayağı bir kadro bakacağız. Siz de bu kadrolardan fikir elde edebilirsiniz. Hangi oyuncuların iyi olduğunu düşündüğümü, kendi kadronuza uyup uymayacağını diğer kadroları görerek, e, yeni fikirler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Aynı zamanda siz de bu seriye katılmak için Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Slaughter'ın kadrosuyla başlayalım. N H kuruyorum, ne yapabilirim demiş. E, yine notlarımı aldım dostlar. Bir, birçoğunuzun kadrosuna bakıyorum. E, ve en iyi şeyleri sizler için, e, en iyi olabilecek kadrolarınıza değişiklikleri inceledim. E, öncelikle N H kadrolarını beğeniyorum ben. E, bu kadro için Lampard al, ben çok beğeniyorum demişim. McTominay iyi bir oyuncu ama, e, hani Lampard daha iyi olur. İyi şutlar çekiyor. Bence orta sahana Scholes'la birlikte inanılmaz hem iyi iki şut çeken hem de fi-, biri fiziksel biri teknik oyuncu koy-, koymuş olursun. Ee, kadro değerine baktığımda biraz tabii ki bu erken olacak ama ileride Kaka almanı öneririm. Bu kadroya Perisic yerine oraya harika olur. Tabii ki birazcık şu anda erken Kaka için, ee, ama ilerisi için söylüyorum. Rojo çok ağır kalabilir stoperinde demişim bir yerden sonra. Bunu da ileri hani sana, e, daha kilit oyuncular söylüyorum biriktirip alman gereken ki böyle geliştirmeniz lazım zaten kadronuzu. E, boş oyuncular almak yerine çok daha iyi oyuncularla takviye etmeniz lazım. Maldini'nin National Heroes'u daha iyi olur demişim. Maç sorunu olacak muhtemelen bu dediklerimi aldığımda. Beklerinden bir tanesini değiştirerek bunu live kart yapıp momentum alarak çözebilirsin. E, Müller yerine de forvet oynuyorsun, bilmiyorum nasıl oluyor Müller. Müller yerine Owen alabilirsin. Eğer dersen ki bu söylediklerim çok uzun vadede, Müller'i M F'ye çekip, e, Owen'ı ileri forvete koyabilirsin. Çok daha hızlı atik bir forvetin olmuş olabilir. Müller de M F'de etkili olur diye düşünüyorum. İlk kadromuz tamam. Kaan'a bakalım. Efe'nin kadrosunu attım demiş. Okey. Efe için kaleci değiş demişim. Paulinho şut içinse orada kalabilir ama iyi şut attığını düşünüyorsan, sürekli, ee, şut metasıyla oynuyorsan olabilir. İleride Neymar, Messi gibi ikisinden bir tanesini ya Arda ile ya Pedro ile değişmen gerektiğini düşünüyorum. Ben Pedro'yu fazla beğenmiyorum açıkçası. Ee, bakalım başka. Kluivert'i ikiye bas demişim, biliyorsun ikiye basma artık bir buçuk çizgiyle falan çok rahat oluyor. Gösterdiğimiz gibi videolardaki gibi yapabilirsin. Kluivert'i iki, Olarak kullanabilirsin. Şimdi Kluivert, Kluivert değil diyenler gelecek. Genelde <laughs> okunduğu, yazıldığı gibi okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Eee forvetlerinde Kluivert'ın bulunması dostlar gerçekten orta açarak oynaman gerekiyor. Pedro ve Arda ile fazla orta açarak kullanman gerekiyor. Kadronun geri kalanı fena değil, güzel. Alba yerine Digne almanı, E yirmi bir Digne ile takviye etmeni öneririm. Bence daha iyi olacaktır. Kalecileri zaten klasik, her zaman söylediğim kaleciler var biliyorsun. Onları tekrar söylemiyorum. Alperen'in takımına bakalım. Ra-, Raul Garcia yerine C H Griezmann düşünüyorum. Griezmann geldiğinde Sosa'ya çıkartıp Garcia'yı oraya koyacağım. Kjaer yerine de Godin gelecek ama bayağı sonra. E, Alperen açıkçası Atletico Madrid takımı hakkında fazla bilgim olmamasına rağmen senin için biraz baktım. Farklı bir takım tabii ki. Griezmann alınacaksa illa, e, bence C H'ını almaman gerektiğini düşünüyorum. Parayı biriktirip arena yapıp N H alman gerektiğini düşünüyorum. C H Griezmann gerçekten kötü, bence memnun kalmayacaksın. Özellikle takımında yeni olduğunu görmeme rağmen, e, bir altı tane bir iki üç dört e, aynen e, beş taneymiş pardon, beş tane bir level oyuncu görüyorum. Bu bir level oyuncuları da bir an önce, e, bildiğimiz taktikle bir buçuk çizgiyle beraber iki seviyeye geçirmeni öneririm. Bu kadar bir seviye kalmasın. Aynı zamanda bronz dalgayı da açman gerekiyor. E, iki seviye oyuncularını da üçe geçirmeni öneriyorum. Atletico Madrid takımı için fena bir takım değil. E, Morata, Arda, Llorente bunları biliyorum. Fakat mesela Salvio'yu falan hiç bilmiyorum. Bilmediğim için fazla yorum yapmak istemiyorum. Sen kendi oynadığın oyuncularla daha iyi bilebilirsin. Ama dediğim gibi Griezmann'ın alacaksan Nation Heroes'unu almanı öneririm. Ve level yükseltmeni. Bakalım diğer takıma. Arkadaşlar bir de, e, birkaç cümle yazarsanız sizin açınızdan daha iyi olur. Daha ayrıntılı bakarım. Daha uzun bakarım. Ne istediğinizi anlarım. E, bence hani birkaç cümleyle yazıp bütün yedeklerinizi gösterir şekilde atarsanız ben de daha doğru bir yorum yapmış olurum. E, başlangıç için fena bir takım değil demişim senin takımın için. Takım rengine göre Agüero gelebilir. Manchester City kadrosu görüyorum. Manchester City kadrosunda e, yani Agüero'nun ben olması gerektiğini düşünüyorum ve olmazsa olmazlardan birisi de City'nin bence De Bruyne. De Bruyne'un e, bu takımda kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Sané'nin yerine e, De Bruyne M F değil de ofansif orta saha gibi oynayabilir. Hem fazla ofansif olmamış olur takımın diye düşünüyorum. Yedeklerini görmüyorum. Klasik yedekler var biliyorsun. Onları almanı öneririm.
Ee, geldik Glorobe'nin takımına. Kadrom bu şekilde. Deco yerine L S P'de almayı düşünüyorum. Griezmann M F oynatacağım. Başka iyi bir fikrin veya güzel bildiğin bir oyuncu varsa söyleyebilir misin? Oyuncuları üst seviye yapacağım. Zaten etkinlik bekliyorum. Bir de bu kadroyu hangi taktikle daha iyi oynatabilirim? Bütçe sıkıntım yok demiş. Böyle güzel açıklamalar istiyorum çünkü daha iyi yardımcı olurum o zaman size. Ee, güzel takım demişim senin takımın için. Küçük değişikliklere, küçük dokunuşlara ihtiyacı var bu takımın. Ee, Digne'nin mesela üç level'dan dört level'ına geçir Digne'yi. Yani biraz da olsa fark ediyor. dört level'ından fazla da geçirme ama momentum için. Ee, Figo bence yani e, dostum gerçekten başka biriyle oynadığında anlayacaksın. Figo bir yere kadar bence yetersiz. Zaten Deco'yu hiç konuşmuyorum. Deco bayağı kötü bence yani Deco'yu hiç beğenmiyorum. Ee, Figo yerine böyle Messi, Neymar, hani ikisi de olur artık, hangisi daha çok oyun tarzına uyuyorsa Messi, Neymar'ı alabilirsin. dört iki dört yapıp Griezmann'ı buraya alabilirsin mesela. Griezmann'ı M F yapıp e, sol tarafa Neymar alabilirsin diye düşünüyorum. Bir tane efektif oyuncun daha iyi olur. Henry, Griezmann, Neymar, hani bir süre daha Figo olabilir diye düşünüyorum. E, eğer orta mantığıyla oynuyorsan Quaresma düşünebilirsin. E, Blank stoperini de gözümü, e, biraz gözüme çarptı. Blank'in C H'ının her ne kadar iki seviye olsa da etkisiz kalacağını düşünüyorum bir seviyeden sonra. N H'ı bile ağır kalıyordu çünkü. Ee, oraya da bir Caceres'in yakışacağını düşünüyorum. İlla Club Hero olmasına gerek yok. Zaten Barcelona'lı tüm oyuncuların. Caceres'in National Hero kartının üç dört seviyesi göreceksin ki sana çok daha atik bir stoper deneyimi sunacaktır. Gelelim Hakan'a. Hocam ilk öncelikle Eto'o M F yerine Ronaldo'yu mu çeksem daha faydalı olur? Bir de yedeklere neler alınabilir? Kadro hakkındaki yorumlar nelerdir? Beklerde Carlos yerine Hernandez Premier'le oynasa momentum alır mıyım demişsin. Ee, Hakan senin takımına e, tabi beklerde live e, momentumu daha fazla oluyor. Özellikle live ya da düşük level e, oyuncularda, düşük ratingli oyuncularda tabii ki momentum alma olayı yükseliyor. Oynatabilirsin takım rengine uyan herhangi bir live back. Ee, C H Ronaldo'yu ben Santrafor'dan ayırmaman gerektiğini düşünüyorum. Bitiricilik konusunda çok iyi bir oyuncu. Bütün bir oyuncu en önde onunla oynaması gerektiğini düşünüyorum. Sanırım bir level ama bilmiyorum hani bir mi emin değilim tam şu an ama birse onu iki yapmanı öneririm dostum. Ee, biliyorsun hani şeyle artık bir buçuk çizgiyle geçiyor. Bu takım kesinlikle ha bir de Kaka'yı önermişim biliyorum, senin için de biraz hani e, zorlayabilir, bir milyar bir değeri var. Kaka olabilir. Eto e, durabilir hani bir şey sonra. Yedek sormuşsun. Perisic iş yapar yedeklerinden. Valencia'yı arada deneyebilirsin. E, Owen söylemek istiyorum senin e, takımın için. Owen'ı mesela alıp N H'e Owen'ı alıp E, M F'ye koyabilirsin. Eto'o ile değişimli oynarlar. Eto'yu yedekten alırsın. Çok daha iyi olur o zaman mesela. Ya da bazen Eto'yu oynatırsın formlarına göre. E, Owen'ı yedekten alırsın. E, bence bu takıma Owen çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, en büyük önerim bu. Hem Owen'ı alırsan bir tane de fazla yedeğin olmuş olur, Eto'yu da tutacağın için. Gelelim Erutto'nun takımına. Kadrom Inter Milan. Tonali yerine Vidal almayı düşünüyorum. Bakalım. E, Vidal'i kesinlikle tavsiye ediyorum. Vidal'i alabilirsin Tonali yerine. E, Vieira'yı da hatta yani bazen değiştirebilirsin. Bence satmaya yedeğinde dursun Tonali'de. E, şöyle düşündüm. Bilmiyorum iki tane değişmeye ne dersin ama Vidal Seedorf ikilisi bence inanılmaz olur. National Hero Seedorf'un hani üç level'ı falan yapabilirsen, e, yapamazsan da hani oynar. Bir level'ı da oynar. Sıkıntı yok. E, Seedorf ve Vidal inanılmaz olur bu takıma, Milan takımı olduğu için ben e, bu şekilde öneriyorum. Eğer offside'e dizilişin düşmüyorsa bir sıkıntı yok ama e, bu dizilişte şöyle bir sıkıntı var. Sürekli kanatlara oynamak zorundasın başta. Yoksa iki forvetin de offside'de kalıyor ya da bunların birine taktik verip işte orta sahaya kadar gelmesini sağlayacak bir taktik verebilirsin. Takımının geri kalanı fena durmuyor dostum. E, Roberto Carlos oynatıyorsun, hani bunu da bir Liebeck'le değiştirip momentum alabilirsin. Geri kalanını iyi, bronz dalgayı da açmışsın. E, fena değil takımın dediğim gibi. Orta sahaya Vidal Seedorf'u bir dene, bence çok memnun kalırsın o ikiliden. E, Dimis'in takımına bakalım. İleri üçlüden e, memnunum ama nasıl konumlandırman gerektiği konusunda öneri versen iyi olur. Oscar yerine N H Lampard düşünüyorum. Rui Costa yerine E yirmi bir Kovacic oynuyor şimdilik. Onun haricinde bu takıma ilk almam gereken oyuncu kimdir? Evet dostum, e, senin takımın için dizilişte Hazard M F oynarsa hem Torres'e, bu arada harika bir forvet ikilin var. Hem Torres'e hem Shevchenko'ya mükemmel top e, taşır diye düşünüyorum. Hazard'ı M F'de oynat bence. E, biraz top taşısın hem de pas alternatifin çoğalsın. E, N H Lampard bence çok iyi olur. E, hani biraz orta sahada fazla boşluk kalmış oluyor. Gerçi bunu da M F'ye çektiğinde biraz o da gelmiş olacak. E, Ballack C F A önermişim. Petit, e, Lampard ve Ballack olmuş oluyor. Gerçekten yıkıcı, böyle çok güçlü üç orta sahan olmuş oluyor. Ve hepsi çok iyi şut çeken orta sahalar oluyor. Hazard'a da çok iyi destek vereceklerine eminim. Petit, Lampard ve Ballack C F A Oscar'ı da çıkartıp ileri düzeyde çok işine yarayacaktır. Güzel bir takımım var. Dediğim gibi küçük değişiklikler lazım sadece.
Gerçekten yoruldum. Gloam'ın takımına bakıyoruz. Her türlü tavsiye için forveti C H Crespo düşünüyorum. Dostum senin takımın için sağ tarafa Salah alıp Moses'tan çok iyi bir yedek yapabilirsin demişim. Moses'ın da oynadığı zamanlar olsun, Salah'ın da oynadığı zamanlar. Yedekten ikisini de çok etkili şekilde kullanabilirsin. Birisi yedek, birisi on bir olsun, kesinlikle satma. Eğer Crespo almaya kararlıysan üç seviye C H ya da L C Crespo dışında almamanı öneririm. E, Courtois'ı da altıya basarsan iyi olur. Takımın geri kalanı çok iyi. Petit Kante ikilisini özellikle çok beğendim. E, Hazard'ın iki seviye, onun için hani N H'la değiş demeyeceğim. N H bir tık daha iyi tabi, onu bilmeni isterim yine de. Dediğim gibi Salah ve Crespo'nun üst seviye C H falan bu takımı gerçekten uçurur. İyi bir takımım var geri kalanı olarak. Ali Bülbül'ün takımına bakıyorum. İşte bak böyle takım olunca çok fazla bir şey söylemiyorum. Hangi takım olduğunu bile anlayamıyorum bir yerde. Tamam, bu takım Milan belli ki ama e, tabi daha az bilgiye sahip oluyorum. Yedekleri görmüyorum. Ne istediğini bilmiyorum. Seedorf Milan takımlarında çok iyi diye not almışım sadece sana. Gattuso yerine Seedorf'u alabilirsin dostum. Messi'nin takım rengi olmadan bu seviyede oynaması bence iyi değil diye düşünüyorum. Eğer çok skill hareketi yapıp ben çok iyi oynuyorum onları demiyorsan. Yani ilk sana tavsiyem Seedorf'u alman olur. Başka da hani bir şey görmediğim için, ne istediğini bilmediğim için fazla da bir tavsiyem yok. Aubameyang alabilirsin Milan takımına yedek olarak. N H Futri'den memnunsan onu yedekten alırsın. Ya da Messi'nin yerine de koyabilirsin. Furkan'a bakalım. Abi M F Y N H Griezmann istek attım, bekliyorum. Real Barça kurulu herhangi bir önerim varsa alırım. Evet, böyle açıklamalar istiyorum daha iyi şey için. E yirmi bir Digne almanı öneriyorum. Alba yerine kesinlikle memnun kalacaksın. dört seviyesini falan al. Çok iyi fiziksel özellikleriyle sana yardımcı olacaktır. Defanslarını kesinlikle biraz geri kaydırman gerekiyor. Yeni metada çok fazla ara pas yersin. Messi C H almanı öneriyorum ben Griezmann'dan e, ziyade. M F'ye koyarak Messi'yi orada oynatabilirsin. Griezmann için acele etme. Forvet değiş demişim. Forvetine Eto'yu değişebilirsin bir yerden sonra. Hazır Real varken Courtois iyi olur kalene demişim ek olarak. Llorente kötü değil ama iki seviye C H Seedorf Vidal ikilisi gerçekten orta sahanda gördüğünü ee, yıkar diye düşünüyorum. Çok iyi bir orta saha ikilisi olur. Seedorf ve Vidal kur bence orada. Forvet'ini Eto'yu bir seviyeden sonra değiştir. Messi C H'ı da M F'ye alırsan mükemmel bir takımın olur. Sabret Arena ile birlikte şu defansları biraz geri kaydır. İlk olarak da Digne'yi almayı unutma. Evet, bu e, bölümü burada bitiriyoruz. Bushido'dan itibaren diğer bölümü başlatacağım. O da çok kısa zaman içinde gelecek arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz e, like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Siz de katılabilirsiniz. Gelip kadro yorumu açık olduğu zamanlarda kadronuzu buraya atabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.